Evin konumu hemen Özbel Migros'un sokağından girince oraya 70 metre. Bundan sonrasını RAYBAN Meta ile devam ediyoruz. Evet, Özbel Migros Jet burada. Birebir evinize gider gibi bir tecrübe yaşatmak istiyorum size. Migros'un yanından girdik. Hemen buradan denize doğru döndük. Ve Palmiye Residence. Mükemmel lokasyon. Sırtınıza havlunuzu atıp denize yürüyebileceğiniz bir mülk tanıtacağım bugün size. Hem de Datça'nın merkezinde. Palmiye Residence'dayız. Site 7 tane ikiz, toplam 14 tane haneden oluşuyor. Sitenin sakinleri çok seçkin insanlar. Sakinliğe, refaha, huzura çok önem veriyorlar. Şimdi gelin bundan sonrasını Meta ile devam edelim ve evi gezelim. Ondan sonra da denize yürüyeceğiz beraber. Evet, villamıza doğru yürüyoruz. Villamız bu blokta yer alıyor. Havuz hemen şurada. Buradan da çok güzel Datça manzarası var. Evet. Kapımızı açıyoruz. Ev sahibimiz mimar. Evdeki gördüğünüz mobilyalar, bu mükemmel ahşap sehpa hepsi özel yapım. Evimizin çok güzel bir verandası var. Hemen havuz kenarındayız. Güzel bir kamelya kullanımımız var. Burası böyle L dönüyor. Tamamı bize ait. Çok güzel şık bir separasyon var ortada. En önemlisi ayrı mutfak var. Datça'da en zor bulunan şeylerden biri ayrı mutfaktır. Bilen bilir. Şöyle mutfağımıza geldik. Arıtma cihazımız var aynı zamanda. Bu katta bir de ufak merdiven altı tuvaletimiz var. Gayet yeterli, çok şık. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Dolaplar can kurtarıcı. Özellikle yazlık evlerde, odaların biraz daha küçük olduğu mülklerde bunlar hayat kurtarır. Burada bir yatak odamız var. Gördüğünüz gibi dolapta hiçbir işimiz yok. Güzel bir manzara. Burada banyomuz var. Gayet güzel, geniş. Ve ana yatak odası. Ana yatak odasının ufak bir balkonu var. Yataktan kalktığınızda gördüğünüz manzara da bu.
Buradan da balkonun manzarası. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Ve bakalım denize yakın derken neden bahsediyoruz? Sitenin çıkışından çıktık. Denize doğru yürüyoruz şimdi. Zaten uzakta görüyorsunuz denizi ama yani biraz daha yine nasıl göründüğünü tam olarak yolu göstermek istiyorum size. Siz de Datça'nın merkezinde bir denize yürüme mesafesinde butik bir sitede huzurlu bir evim olsun diyorsanız bu ev tam size göre. Benimle iletişime geçin ve detayları öğrenin. Görüşmek üzere.